Tekrar merhaba arkadaşlar. Kıraç Galvaniz tavan bozmaya yakın şu anda. Biliyorsunuz bir önceki videoda 5 milyona yakın tabanda emir vardı. Şu anda 1 milyon 800 bine kadar düştü. Bakalım buradan alacaklar mı hisseyi? Evet, 1 milyon 700 bine kadar düştü. Satıcı tarafta Şeker, A1, Bankof diye devam ediyor. Alıcı taraf Info, İş, Yapı Kredi ve Garanti 1 milyon 600 bine kadar düştü. Bakalım tavanı bozacak mı? Buradan ilerleyecek mi? Şu an alan tarafta ünlüyü görüyoruz. Şöyle bir bakalım. Bir değişiklik var mı diye. Yani en fazla Info tarafından alış oluyor. Bakalım birazdan tavanı bozacak mı? Hep beraber izleyeceğiz. Evet, yavaş yavaş 1 milyon 400 bine kadar geriledi arkadaşlar. Alış tarafında lotlara bakıyoruz. Bu arada 5272 kişi emir vermiş. Yani birçoğu emirlerini sildi satamayacaklar diye. Evet, 1.250'ye kadar düştü. Bakın şuradaki görüyor musunuz? Tacirler ne kadar yüksek bir lot alış yaptı. Deniz tarafından satılan lotları alıyorlar. Biraz önce çok yüksek bir meblağda Deniz tarafından satılan lotları tacirler tarafından alındığını gördük. Şöyle bir bakıyorum tacirler burada ne tarafta diye. Tacirleri gördüm. Evet, şurada gördüm. Bugün 1 milyon 230 bin almış. 1 milyon 200 bin de satmış. Şu anda 1 milyon 250 bine kadar geriledi. Bakalım 5000 kişi emir vermiş. Lotlar bozulacak mı tabandan? Evet, sizin de bilginiz olsun. Hazır. Şu anda 1 milyon 250 bin varken dikkatlice izleyebilirsiniz. Taban bozmasını bekleyenler için ya da buradan ekleme yapmak isteyenler için videoyu erkenden atıyorum arkadaşlar. Taban bozmadan takip etmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bozarsa yazarsınız arkadaşlar. Ben de takip ediyorum.